Arkadaşlar, devrimci tutsaklar onurumuzdur.
Devrimci tutsaklar onurumuzdur. Bize çift taraflı ateşkes. Barışa bir ses, çift taraflı ateşkes. Devrimci tutsaklar onurumuzdur. Devrimci tutsaklar onurumuzdur.
Devrimci tutsaklar onurumuzdur.
Girdiye siyasi rumetamene. Girdiye siyasi rumetamene.
Onurumuzdur.
Devrimci tutsaklar onurumuzdur. Devrimci tutsaklar onur.
Hücreleri parçala.
İçeride dışarıda hücreleri parçala. İçeride dışarıda. Çözümün adresi İmralı'dadır. Çözümün adresi İmralı'dadır.
BDP İl Başkanı Sayın Rami Kurt, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği Başkanı Arif Koparan, İHD Başkanı İsmail Akbulut, Mazlum Der Başkanı Cengiz Şen, Çağdaş Gazeteciler ve ilimizin gazetecileri, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı İsmail Akboğan ve Kurdüder yetkilisi Eyüp Bor var aramızda. Tekrar kendilerine teşekkür ediyoruz. Ve partimizin PM üyeleri var. Katılımlarından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Burada ismini saymadığımız sivil toplum kuruluşu yetkilileri kendilerine teşekkür ediyoruz katılımlarından dolayı. Faşist darbenin yıl dönümü olan 12 Eylül 2012 tarihinden bu yana bu ülkede daha fazla kanın dökülmemesi, barışın sağlanması için diyalog çağrısında bulunarak bedenlerini ölüm orucuna yatıran tutsakların sesine kulak vermek, yaşanacak ölümlerin ve rahatsızlıkların önüne geçmek, onurlu bir insan, toplum olmanın bir gerekliliğidir.
Biz özgürlük ve barış istiyoruz. Bir arada eşit olarak yaşamak istiyoruz. Bunun için hayatımızı ve yüreğimizi ortaya koyuyoruz diyen bir çığlık vardır. Maalesef iktidar her zaman yaptığı gibi bütün algılarını kapatmış, kör, sağır ve dilsize oynamaktadır. AKP şunu bilmeli ki bu çığlığa kulak tıkamak Türkiye'yi parçalamaktır. Bugün itibariyle cezaevlerindeki açlık grevlerinde 42. güne girdik. Tutsakların sağlık durumları gitgide kötüleşiyor. Baş dönmesi, mide bulantısı ve kanamalar başladı. Tam 43 gündür yüzlerce mahkum aç, susuz, tek bir lokma dahi yemeden çözüm için bir adım atılmasını bekliyorlar. Peki ne için? 1000 yıldır beraber yaşadık. Artık sözün bittiği yerdeyiz. Bizleri bu ülkede artık daha fazla kanın bizler bu ülkede artık daha fazla kanın dökülmesini istemiyoruz. Herkesin kendini özgürce ifade ettiği demokratik bir ülke için söz değil eylem istiyoruz.
Barışa bir ses, çift taraflı ateşkes. Barışa bir ses, çift taraflı ateşkes. Barışa bir ses, çift taraflı ateşkes.
Bu ülkede daha fazla kan ve gözyaşının dökülmemesi, halklar arasında geri dönüşü olmayan bir çatışma ortamına girilmemesi, Kürtlerin demokratik taleplerinin kabul edilmesi için bu sorunun bütün taraflarıyla bir an önce görüşülerek barış ortamı sağlamak için açlık grevi eylemcilerinin taleplerine kulak verilmesini istiyoruz. Açlık grevi eylemcilerinin taleplerinin Kürt sorununun çözümü noktasında tartışılan talepler oldu ve bu nedenle de bu konuda siyasal iktidarın ölümler yaşanmadan gerekli girişimlerde bulunulması gerektiğini belirtmekteyiz. Şairin dediği gibi yok edelim insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine ve bu vesileyle bayramın bu soruna çare olması dileğiyle. Hepinize teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamıza katıldığınız ve destek verdiğiniz.